Ben daha önce söyledim ama. Ben daha önce söyledim.
Tamam, sen söyle.
Zaten ikinizi de Çok acayip muhabbet dönüyor ama ikisini de göremiyorum.
Sağ taraf.
Sağ taraf.
Sen kalk, ayağa kalk.
Ben buradayım.
Sağ taraf. Siz oradasınız. Konuştuğunuz kim acaba? Kimle konuşuyorsunuz? Diğer mikrofon nerede?
Burada burada.
Gel kolum kaldı.
Orada. Ha, tamam. Buyurun.
Merhaba, hoş geldiniz öncelikle.
Hoş bulduk.
Ben insanların sanatını, yani sanatınızın yanı sıra tarzınızı, kişiliğinizi sevdiğini düşünüyorum.
Mikail bu her şeyi sorar.
Çok değişik bir tarzınız var zaten dışarıdan fark ediliyor.
Yozgat'ta muz yetişiyor mu diye.
Hep cümleye böyle başlıyorsunuz.
Sor lan Mikail.
Gerçekten çok değişik tarzım ya.
Evet.
Yozgat'ta muz yetişiyor mu?
Değişik var, farklı değişik, farklı bir. Bence hiç değil arkadaşlar. Gayet normal. Dünyada baktığınız zaman milyon tane örneği var bunun.
En büyük Fenerbahçe diye bağır lan.
Buyurun.
Ben şey merak ediyorum, bu tarzınız ne zaman oluşmaya başladı?
Bağırmazsan adam değilsin. En büyük Fener, en büyük Fenerbahçe.
Yani siz doğar doğmaz böyle değildiniz.
Tamam mı?
Ben böyle doğdum. Lütfen bilmediğiniz konuda
Nasıl la böyle mi çıktı?
direkt
Ne zaman keşfettiniz kendinizi, ne hale geldiniz, ne zaman bu hale
Çekeceğim bekle.
sipsi gibi.
geldiniz?
Efendim?
Çık konuş.
Zaman içerisinde yani tabii ki bir amatörlük dönemi oldu. Çeşitli şeyler ürettim, yaptım, ettim, eyledim ama baktım ki çok mantar hikayeler. Yani konuları
Neye bakıyorsun?
Mikail ne sormayı düşünüyorsun?
mantar, anlattığım şeyler mantar. Şimdi burada herkesin elinde bir kağıt kalem
En büyük Fenerbahçe.
Ne?
bir beste için söz yazdıracaksanız genel olarak aşk sözü yazar.
Canımı sıkma benim bak, moralim bozuldu. Hayko'yla konuşacağım.
Yani bu çok kafaya yerleştirilmiş bir
Yozgatça konuş.
Yozgat hemşerim.
Tamam.
şeydir ve bütün şarkılar aşk üzerine geçer. Ve ben de tabii ki ilk bestelerimi yaptığım zaman o mantar sözlerden esinlenerek şeyler yaptım ve hiçbir şey anlatmadım yani. Bıktım ben bu şarkılardan yani.
Kalk da konuş gel ya.
Onun için vazgeçtim. Buyurun. Siz neredeydiniz? Neredeydiniz?
Buradayım.
Kaçırdım ben. Ha burada.
Adım Mikail. Biraz önce hemşerim olduğunuzu öğrendim. Ben de Yozgatlıyım.
Yozgat mısın?
Evet.
Eyvallah.
Ben adınızın anlamını soracaktım. Bir tasarım gibi duruyor.
Adım.
Hayko Cepkin.
Adım, esas adım tarihte aslında Haygı. Sonu G ile biter. Hayg. O da bir tarihte savaşçı adıdır. Bir klanı kurtarmış bir kurtarıcı diye geçer. Hayg.
Hayatınızda biri var mı diye sor kanka.
Aslında o. Ama zaman içerisinde Hayko'ya dönüşmüş.
Bağır biraz.
Kimlikte?
Kimlikte Hayko.
Hayko.
Evet. Ama dedeler yani atalar şeyinde baktığınız zaman Haygı.
Hayatınızda biri var mı diye sor kanka.
Oraya Haygı. Konsere geldi Haygı, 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 Haygı. Hayko, Hayko da Hayko. Ki onu da seviyorum. Bunları hiç sevmem.
Hayatında biri var mı?
Hiç sevmem. Soğuk davranırım.
Arkadaşlar son soruları alalım.
Soğuk davranırım, hiç sevmem.
Söyleşinin
Hayko diye
Teşekkür ederim.
sonuna geliyoruz.
bağırırlarsa sıkılırım. Efendim neredesiniz?
Kanka bir soramadım.